Ananı. Lan! Sinirimi... Lan ya bir yani. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deneme videosu. Derece dur. Marka nerede onu kapatacağım. Yani şu marka o yüzden kapatıyorum. Yok ya boş ver. Bunu yiyoruz. Normalde açmıştım ben, içine biraz baktım. Ama bunu yemedim. Yemedim. İki tane. Aldığımız fiyatı söylüyorum. elli sekiz lira. elli sekiz lira elli kuruş. Alo. Acil tuvalete gitmem gerek. Bu arada arkadaşlar artık tuvalete gitmem gerektiğini anlamanız için şöyle yapıyorum. Böyle yaparsam tuvalete gideceğim. Devam ki. Bekleyin. Kardeşim bunu üstünde saklamıştım. Bu o yüzden. İğrenci. Böyle okumanız gerekiyor. Kardeşim neyse orası. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Sen de yiyecek misin? Aa. Arkadaşlar bir de bu çilekli lollipop. Çilekli işte. Bu çilek. İlk tadınıza, tadına sen, siz bakın arkadaşlar. Nam nam yapın. Hadi bir... Hmm. Şuralarda çubuk var, ayrık. Hmm. Video çekiyoruz. Ne telefonu mu istiyorsun? Lan ne yapıyorsun? Tadı çok güzel bir çilek. Bunun çikolatası vardı, hatırladınız mı? Çikolatasının çilekli hali.
Var video. Açmam, açmam ver. Açmıyorum. Aç. Açmayacağım, ver. Ver açayım. Bunu verirsen. Hı. Ama hadi git. Hadi kapatırım kapıyı. Kap hadi onu al git, hadi onu al git. Dökme. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Zili tüm, tüm açın. Videoyu çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.